Merhabalar dostlar, 20 Eylül 2024 18.12'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Link Bilgisayar Sistemleri Yazılım ve Donanım Sanayi ve Ticaret AŞ'den birleşme işlemine ilişkin bildirim geldi. Hemen habere bakalım nedir ne değildir. Arkadaşlar daha önce biliyorsunuz ki Link Bilgisayar, yanlış hatırlamıyorsam Vitalis miydi? Bakmam lazım arkadaşlar. Evet, Vitalis Teknoloji AŞ'nin arkadaşlar hisselerini devralmak istiyordu. Şimdi baktığımız zaman neler gözüküyor? Şirkette aslında bir sermaye arttırımı şeklinde, yani tahsisli demeyelim de sermaye arttırımı şeklinde para vermeden şirketi devralıyor arkadaşlar. Devralıyor bakın. Ama hani sanki <laughs> kendisini de devrediyormuş gibi bir durum söz konusu. Şimdi baktığım zaman şirketin 11 milyonluk sermayesi var. Link Bilgisayar diyor ki ben Vitalis'in sahiplerine 10 milyon 750 bin 120 adet hisse vereceğim. Toplamda arkadaşlar 21 milyon 750 bin hisseye sermayemi ulaştıracağım. Bunların da arkadaşlar şirkete vereceğim. Yani 600 milyon üzerine arkadaşlar bir birleşme hediyesi vermiş gibi gözüküyor ama işin garip tarafı da arkadaşlar bakın şirketin %50'sine yakını yeni şirket sahibi. Aslında sanki yani her ne kadar hakim ortaklığını vermemiş olsa bile Link Bilgisayarı arkadaşlar öbür tarafa Vitalis'e devretmiş gibi oluyor ya Vitalis'in sahiplerine. Yani değişik bir alışveriş ama tabii ki arkadaşlar yani şirket için olumlu olması gerekiyor ki hisseyi satın, daha doğrusu şirketi Vitalis Teknoloji'yi devralma yönetiyle satın almışlar gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.